Epilepsi elleriyle tuşlar üzerinde gerek tek el, gerek öbür tek el, gerekse hiç ellerini dahi kullanmadan piyanosunu çalabilen, aynı zamanda vücuduyla da çaldığı müziği yaşayan bir piyano rodeocusu, bir insan azmanı ve ne kadar uzakta olursa olsun, ister klavyenin bir ucunda, ister tam öbür ucunda olsun, her bir tuşa rahatlıkla basmasını bilen, bütün tuşlara uzanabilen bir hilkat garibesi. Sevgili salon beyefendimizle birlikteyiz.
Duymadığını sanmayın.
Efendimiz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Beyefendimiz.
Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Harika bir çalım sergiliyorsunuz yine.
Evet, biraz iyiyimdir. Çünkü yıllardır bu parçayı çaldığım için artık üstad oldum. Hatta bir ara inanır mısınız piyanoyu bırakmaya karar verdim ama şarkıyı o kadar hatasız çalıyorum ki artık.
O sizi bırakmadı değil mi?
Bir ara başka şarkı da çalsana falan diyenler oldu. Hayır dedim. Bu şarkı.
Onları hatta darp etmişsiniz. O kişiler sonra bana geldiler.
Hayır, hayatı darp ettim.
Gördüm durumlarını.
Hayatı dar ettim.
<laughs> Anladım peki. Değerli üstad, kaç yıldır bu şarkıyı çalıyorsunuz? Evet, şey yapar mıyım? Kaç yıldır bu şarkıda sıçrıyorsunuz demeliydim.
Hayır, bu yeni bulduğum kedi yürüyüşü. Yani sinirlenen kedi.
Bakabilir miyim? <laughs> Gerçekten <laughs> biraz kangaroo havası da alıyorum ben açıkçası.
Yan yan gelen hayır canım, şöyle kediler sinirlenince böyle tüyleri de yan yan böyle <laughs> gelirler ya.
Ha, onu diyorsunuz.
Oradan ben esinlenerek bu hareketi buldum.
Fıslama şeysi. <laughs> Anladım. Peki evinizde beslediğiniz kediler bile piyanonun üzerinde, tuşlarının üzerinde dolansalar yine bu melodiyi çalarlar demişsiniz.
Eğittim, evet.
Eight. <laughs> Eğittim dediniz.
Evet. 8 tane kedim var anlamında.
<laughs> Anladım. Peki tuşlarınızı siz özel olarak sadece bu yani bu şarkıyı çalarken <laughs> hayır, onu sormayacaktım.
Tuşlarımın hepsini özel olarak yaptırdım.
Bu şarkıyı çalarken kullanmadığınız tuşlarınız ilk günkü gibi duruyormuş anladığım kadarıyla.
Evet.
Var mı kullanmadığınız tuşunuz?
Var. Yani bu taraf neredeyse hiç kullanılmıyor. <laughs> İsterseniz orada bazı arkadaşlar, yani fakir dostlarımız iki kişi piyano çalan görmüşsünüzdür.
Gördüm gördüm, evet.
Onlar fakirler, ben burayı kullanmıyorum sana da kiralayayım mı der. Çalarlar ama ben gerek yok.
Kiralamıyorsunuz. Peki evinize gelip de ya ben de şurada bir şeyler çalayım, sen orada o kadar çalıyorsun falan diye <laughs> bana karşı gözlerinizi büyütmeyin.
<laughs> Gözlerimi makara gibi açtım çünkü
Aa, tını tın tın tını mı hanım anladığım kadarıyla. Bu tınıları artık ezberlemediniz. Baymıyor mu bu tınılar sizi hocam?
Hı?
Bu tınılar diyorum sizi baymadı mı?
Baydı ama baydı için böyle mimiklere falan çalışıyorum.
By the way diyorsunuz.
Falan gibisinden. Çünkü ezbere çalıyorum yani.
<laughs> Evet. By the way mi dediniz yani?
By the way yani öf <laughs> anlamında.
<laughs> Peki sevgili sağ tarafınıza oturup ben de bir şeyler tıngırdatsam kullanmadığınız tuşlarla.
Kusura bakmayın. Korona var bilmem ne var burada sonuçta.
Anladım. Evet, onu soracaktım. Yani piyano hijyeni nasıl oluyor üstad? Piyanistler nasıl?
Çaldıktan sonra bizim uşaklar getirip silmiyoruz.
Kolonya falan siliyor musunuz bütün şey?
Biz de kolonyayı çok bol aldım. Kolonyayı döküyorlar sonra paspaslıyorlar, kolonya paspası. Öyle azar azar kolonya bize yakışmaz.
<laughs> Anlıyorum.
Fakir miyiz biz?
Anlıyorum, evet. Bu arada girişte uşaklarınız yolu gösterdiler. Hepsi birbirinden nazik insanlar. Çok teşekkür ediyorum bu güzel balo havasını yarattığınız için.
Teşekkür ederim. O eski balolar kalmadı. Ben yine o küçük pencereli, küçük balkonlu insanlara buradan konserlerimi veriyorum. Ve onları bir miktar da sevindirebilsem ne mutlu bana.
Evet. Bu geniş kemerli salonda ne kadar vakit geçiriyorsunuz?
Evet. Sütunları gördünüz mü?
Gördüm yani sütunlarda yani buna benzer bir tane de yere batan sarayı var.
Yunan ve Roma. Evet. En arkadaki Yunan. Özel Yunanistan'dan getirdim. Çok eski şeydir.
Evet.
Çok para verdim.
Yunan şeysi o Atina'daki o tapınaktan mı aldınız şeysini? Sütunu.
Nereden aldığımı söylemeyeyim.
Sütunu nereden alıyorsun? <laughs>
<laughs> Günlük sütunu nereden alıyorsun?
Dikkat ederseniz esprilerime devam ediyorum siz çalarken. Bana ilham kaynağı oluyorsunuz. Çok teşekkür ederim.
Zaten bizim balolarda da böyledir.
<laughs>
Yani ben bunu çalarım ama o sırada herkes ha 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 hi hi hi
Millet espri mi yapar? Millet kendi havasında. Siz ne çekiyorsunuz bilmiyor tabii.
<laughs> kokteyl havasında takılır ama bu beni daha da mutlu ediyor.
<laughs> Öyle mi? Yani
Tabii çünkü eğer olur da hata yaparsam bunu kimse fark etmez diye düşünüyorum.
ama siz hata yapar mısınız?
Yapmam ama ya yaparsam?
<laughs> Hala onun korkusuyla çalıyorsunuz anladığım kadarıyla. O tedirginlik var değil mi?
Bir piyanistin tabii ki rüyasına girer.
İlk piyanonun başına oturacağınız sırada Hayır şu an yani günün ilk kez ilk tuşuna basacaksınız.
İlk piyano derken
Yine bu şarkının ilk tuşuna.
sabah. Evet.
Neler hissediyorsunuz o esnada? Bir heyecan hala oluyor mu 40 yıl sonra?
İlk günkü heyecanım hala duruyor. Acaba ne hangi şarkıyı çalsam diyorum.
Kaçıncı günkü heyecanınız?
Sonra diyorum ki zaten bir şarkı var çaldığım. Onu çalmaya başlıyorum.
Ne kadar güzel. Aslında bu böyle bir pratik yanı da var. Hangi şarkıyı çalsam diye düşünmüyorsunuz. Peki bu 23 Nisan biliyorsunuz değerli üstadım ve siz baloların vazgeçilmez piyanistisiniz ve aynı zamanda yönettiğiniz birçok baloya ev sahipliği yaptınız.
Tabii.
Şimdi bu koronavirüs sebebiyle insanlar evlerinden çıkamıyorlar ama 23 Nisan'da böyle evde, o evde de olsa bir tür şeyle geçmesi lazım böyle bir balosal durumla.
<laughs>
<laughs> Başka bir şarkıya mı geçtiniz yine?
Evet, bu aynı şarkı değil mi?
Aynı şarkının devamı değil mi bu?
Ben bunu hep aynısı diye çalıyorum.
Aynısı aynısı.
Bakın hınzırlığı görüyor musun o da?
Evet, hızlı bir nota girmiş araya.
Evet, hınzırcı bir şeyler koydum oraya.
Siz kendi yorumunuzu kattınız tabii buna.
Benim bestem. Tabii.
Evet, anladım. Yani insanlar böyle evden karşılıklı balosal <laughs> anladım. Sizinle konuşmak mümkün değil değerli üstadım. Müziğe kendinizi o kadar kaptırıyorsunuz ki soruma cevap vermeniz mümkün değil.
Sorunuz bitmediği için henüz cevap verecek bir şey bulamadım.
<laughs> Ya sorduramıyorsunuz ki sorduroy.
<laughs> Evet, buyurun sorun.
<laughs> Yani bu telekonferans yöntemiyle kişiler grand tuvalet giyinip birbirlerine hoş geldin beş gittim modunda balosal olaylara girebilirler.
Hı hı. Evden balo.
Evet, evden balo.
Hayır girmedim ben.
Ev balosu.
Hayır, bu şekilde olacağını sanmıyorum.
Zanmam diyorsun.
Evden konser falan. Yani olabilir. Aslında neden olmasın. Güzel fikir.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Böylece uzun bir evrimi <laughs> birkaç saniyeye sığdırdınız.
<laughs> Teşekkür ederim. İkna edilmesi zor ama fikirleri çabuk değiştiren bir insanım.
<laughs> Gerçekten yani bu şu çaldıklarınızla herkesin fikrini anında değiştirebilirsiniz. Tebrik ediyorum. Peki bir insan, balonuza gelen bir insan <laughs> balonunuz ne kadar süre kalabiliyor? Yani tahammül sınırlarını zorladınız mı?
Günlerce hatta haftalarca çıkmayan gitmeyenler olur.
Aa, balo kampı.
<laughs> Gibi diye düşünebilirsin ama tabii aradan bazılarını temizlemem gerekiyor. Çünkü iyi niyetimi <laughs> o hareketleri piyanist yapar, dinleyen yapmaz.
Ama yani şimdi ben o kadar müziğe kendimi verdim ki hocam.
Bazı kötü niyetliler çıkabiliyor. Yani gidelim beleşe yeriz içeriz falan gibisinden düşünüyorlar.
Balo kamplarında mı? Ha.
Onları uşaklarım hemen eliyor.
Ne yapıyorlar? Yaka paça atıyorlar anladığım kadarıyla. Direkt şatonun dışına mı atıyorlar?
Yaka paça değil, ikna suretiyle. Şatonun dışı, arazimin dışına atıyorlar ki arazim zaten İstanbul dışına kadar gidiyor.
Ha, arazinin. Evet gördüm, yani arazinizin içerisinde iki tren durağı var.
Evet.
<laughs> Harika bir arazi. O girişteki keçiler ne işe yarıyor?
Arazi keçisi.
<laughs> Arazi keçisi. Gerçekten engemi, arazinizin engebeli kısmına geldiniz anladığım kadarıyla. <laughs> Evet tamam yani hem bunları çalıp hem benimle konuşabilir misiniz üstad?
Bunu çalarken birazcık zor oluyor çünkü gereksiz gaza gelmişim burada.
Evet, burada bitirmeniz de iyi oldu.
<laughs> Birazcık orada durup soluklandım çünkü buraya devam etmeden önce birazcık <laughs> koşturmak gerekiyor. Bunu ne ara yazdım? Benim uşaklar kuru fasulye yapmıştı. Ondan sonra yazdım diye hatırlıyorum.
Ya bunu pek yazmamış. Yani kağıda döktüğünüzü zannetmiyorum. Bu direkt notaya dökülmüş gibi.
Direkt aklıma geldi, evet.
<laughs> Hatta şu an yazıyor gibi de duruyorsunuz. <laughs> Çok teşekkür ediyorum üstadım. Verin elinizi öpem. <laughs> Çok teşekkür ederim. Harika bir korona şakası yaptınız. Hoşça kalın.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.